Evet arkadaşlar. Yepyeni şey modumuza hoş geldiniz. Roblox'ta Meep City haritamıza hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar buradan şeker toplayabiliyoruz. Elimizdeki çok tatlı değil mi arkadaşlar? Biz devam edelim arkadaşlar. Burada şeker yok. Size arkadaşlar şimdi şekeri göstereceğim. Evet. Gidiyoruz. Şekerler nerede? Arkadaşlar böyle buradan ışınlanabiliyoruz. Bakın arkadaşlar bu işte. Buna tıklayınca arkadaşlar şey oluyoruz. Buraya ışınlanıyoruz benim olduğum yere. Evet arkadaşlar. Şeker hiç göremiyorum. Bütün şekerleri lıp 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 topluyorlar. Heh, tamam arkadaşlar. Arkadaşlar burada sarı şeker olduğu sürece şekerler toplayabilirsiniz. Şu tuşa bastığımızda adam bastı arkadaşlar. Ne basıyorsun lan? Neyse şu arkadaşlar şurada yeşil bir tuş çıkıyor. O yeşil tuşa bastığında bize böyle şekerler veriyorlar. Size bilgi vereceğim şimdi arkadaşlar. Devam edelim. Arkadaşlar şuraya yeşil tuşu basıyor. Ona çıkalım. Burası benim evim bu arada. Size arkadaşlar şeylerimi göstereceğim. Arkadaşlar bu biraz kısa video olacak. Size şeylerimi gösterip hemen çıkacağım. Evet. Evet arkadaşlar, trambolin var. Kafamız yüksek şey değdiği için zıplayamıyoruz. Şimdi sallanalım. Sallanabiliyoruz arkadaşlar. Birazcık bulanık gösterebilir arkadaşlar. İnternetimiz birazcık yavaş. Evet. Salıncak da böyle sallanıyor arkadaşlar. Burada da duşumuz var. Banyomuz. Ay pardon. Burada duşumuz var. Banyomuz var. Şekerimiz var arkadaşlar. Şeker alınmıyor. Uyuyabiliyoruz burada. Böyle. Evet arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda görüşürüz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay. Görüşürüz arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.